Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok önemli bir konuya dalıyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de sermaye piyasaları denince akla ilk gelen kurumlardan biri SPK. İşte o SPK'nın çıkardığı ve bir şirketin borsaya açılma serüvenindeki her adımı belirleyen o meşhur pay tebliğini konuşacağız. Yani aslında bu borsaya giden yolun anayasası gibi bir şey.
Peki asıl merak edilen soru ne? Yani kapalı bir şirket nasıl oluyor da bir anda halka açılıyor, payları borsada alınıp satılan dev bir yapıya dönüşüyor? İşte bu sunumda tam da bu yolculuğun izini süreceğiz adım adım.
Neler konuşacağız peki? Yol haritamız şöyle. Önce kural kitabını yani temel kavramları bir anlayalım. Sonra başlangıç çizgisine geçeceğiz. Halka arzdan önce neler gerekiyor ona bakacağız. Ardından halka açıldıktan sonraki hayat yani yeni kurallar, yeni sorumluluklar. Sonrasında şirketlerin nasıl büyüyüp adapte olduğuna, sermaye değişikliklerine değineceğiz. Ve en sonunda da işin ince ayrıntıları var yani hükümler ve tabii ki ücretler.
Evet, hazırsak yolculuğa çıkmadan önce gelin şu piyasanın dilini bir çözelim. Yani temel kurallar, temel kavramlar neymiş onları bir bakalım. Hadi başlayalım.
İşte karşımızda yol haritamızın ta kendisi. Pay tebliği. Bu ne demek? En basit haliyle bir şirketin paylarını halka satarken uyması gereken tüm kuralların, tüm prosedürlerin yazılı olduğu belge bu. Yani borsaya açılma oyununun kural kitabı diyebiliriz. Her şey burada yazıyor.
Peki bu süreçte sık sık duyacağımız bir terim var, ihraççı. İhraççı kim? Çok basit. Sürecin tam merkezindeki şirket. Yani paylarını piyasaya süren, satan, sermaye arayan o tüzel kişilikten bahsediyoruz.
Bir de tabii halka arz var. Bu kelimeyi duyduğumuzda aklımıza ne gelmeli? Bu sadece hadi gelin hisse alın demek değil. Önce herkese açık bir çağrı yapılıyor, sonra da bu çağrıya kulak verenlere o paylar gerçekten satılıyor. Yani iki adımlı bir işlem aslında. Önce çağır, sonra sat.
Evet, temel kavramları anladığımıza göre şimdi yolculuğun en heyecanlı kısımlarından birine, başlangıç çizgisine geldik. Bir şirket, ben halka açılmak istiyorum dediğinde SPK ona bir dakika, önce şu şartları yerine getir diyor. Öyle her isteyen kafasına estiği gibi bu yola çıkamıyor. Bakalım o engeller nelermiş?
İşte o engellerden en somut olanı finansal büyüklük. Rakamlar ortada oldukça net. SPK adeta diyor ki eğer halkın karşısına çıkacaksan önce belli bir büyüklüğe ulaşmış olman lazım. Bakın 2025'te başvuru yapacak bir şirketin son 2 yıldaki toplam varlıklarına ve net satış hasılatına. Bu rakamların altına düşüyorsanız üzgünüz, kapıdan dönemiyorsunuz. Bu yatırımcıyı korumak için konulmuş bir filtre aslında.
Peki, halka arz yapıldı, paralar toplandı ama o para nereye gidiyor? İşte bu ayrım bir halka arzın ruhunu anlamak için kritik. Eğer sermaye artırımı yapılıyorsa toplanan taze para doğrudan şirketin kasasına girer. Yeni yatırım, yeni projeler, büyüme demek bu. Ama eğer mevcut payların satışı yapılıyorsa para şirkete değil mevcut ortakların cebine gidiyor. Yani birileri hisselerini satıp çıkıyor. Gördüğünüz gibi birinde şirket büyüyor, diğerinde ortak para kazanıyor. Amaçlar tamamen farklı.
Her halka arzda bir risk vardır, değil mi? Ya payların hepsi satılmazsa? İşte bu noktada aracılık yüklenimi denen bir sigorta mekanizması devreye giriyor. Özellikle daha küçük halka arzlarda aracı kuruma deniyor ki, bak eğer şu kadar hisse satılmazsa kalanını sen alacaksın. Bu bir nevi güvenlik ağı. Gördüğünüz gibi arzın büyüklüğüne göre bu zorunluluk da değişiyor. Büyük arzlarda bu zorunluluk kalkıyor çünkü onların zaten satılacağına daha çok güveniliyor.
Tamamdır, şirketimiz halka arzı başarıyla tamamladı, parayı topladı, borsada işlem görmeye başladı, herkes mutlu. Peki hikaye burada bitiyor mu? Tabii ki hayır, asıl şimdi başlıyor. Çünkü artık halka açık bir şirket olmanın getirdiği yepyeni bir dünya, yepyeni kurallar ve sorumluluklar var. Yolculuğun ikinci perdesine hoş geldiniz.
Halka açıldıktan sonraki ilk ve en önemli kurallardan biri bu. Büyük ortaklara satış yasağı. Neden peki? Düşünsenize, bir şirkete güvenip para yatırıyorsunuz ama 2 gün sonra şirketin patronu elindeki bütün hisseleri satıp gidiyor. Ne düşünürsünüz? İşte bu kural tam da bu güvensizliği önlemek için var. Madem bu işe girdik, bir süre hep beraber burada kalacağız mesajı veriyor.
Peki bu yasak ne kadar sürüyor? Cevap net, tam bir yıl. Bu bir yıl boyunca şirketin büyük ortakları ve yöneticileri ellerindeki payları halka arz fiyatının altından satamıyorlar. Bu da ne demek? Fiyatın aniden çakılmasını önleyen, piyasaya güven veren çok önemli bir kilit mekanizması.
Bir hisse borsaya ilk girdiğinde ilk günler hatta haftalar çok dalgalı olabilir. İşte bu dalgalanmayı biraz olsun yatıştırmak için fiyat istikrarı denen bir mekanizma var. Amaç ne? Fiyatın aşırı düşmesini engellemek. Ama bunun da kuralları var, öyle sınırsız değil. En fazla 30 gün yapılabiliyor. Alım emirleri halka arz fiyatını geçemiyor ve en önemlisi bu iş için halka arzdan gelen paranın en fazla %20'si kullanılabiliyor. Yani kontrollü bir destek operasyonu gibi düşünebilirsiniz.
Şirketler canlı organizmalar gibidir, değil mi? Büyürler, değişirler, bazen de küçülürler. Halka açık bir şirket de yoluna devam ederken yeni paraya ihtiyaç duyabilir veya yeniden yapılanmak isteyebilir. Peki bu sermaye değişikliklerini nasıl yapıyorlar? Gelin şimdi büyüme ve adaptasyon kurallarına bir göz atalım.
Diyelim ki şirketimizin yeni bir yatırım için taze paraya ihtiyacı var. İşte o zaman bedelli sermaye artırımı yapıyor. Adı üstünde bedelli, yani para karşılığı yeni hisse satılıyor. Kurallar çok net. Karar alındıktan sonra en geç 30 gün içinde SPK'ya başvurulacak. Ve bu para nakit olacak. Peki mevcut yatırımcılar ne olacak? Onlara da rüçhan hakkı tanınıyor. Yani ey ortak, istersen bu yeni hisselerden ilk sen alabilirsin deniyor. Bunun için de 15 ila 60 gün arasında bir süreleri oluyor.
Şimdi çok ilginç ve çok önemli bir kurala geldik. Bedelsiz sermaye artırımı, yani şirketin kasasından para çıkmadan iç kaynaklardan sermayenin arttırılması. SPK diyor ki, öyle bir bedelsiz yapamazsın ki hissenin fiyatı 2 liranın altına düşsün. Neden? Çünkü piyasada kuruşluk hisse dediğimiz spekülasyona ve manipülasyona çok açık, fiyatı kolayca oynatılabilen hisseler oluşsun istemiyor. Bu piyasanın sağlığı için konulmuş gerçekten zekice bir kural.
Bir de madalyonun öbür yüzü var, sermaye azaltımı. Bu daha nadir karşımıza çıkar. Genellikle şirketin bilançosundaki bir zararı temizlemek veya mali yapıyı toparlamak için yapılır. Burada altın kural ne? Eşitlik. Yani bu işlem tüm ortakları eşit şekilde etkilemeli. Tabii eğer zarara uğrayacak ortaklar tamam biz kabul ediyoruz demezse. Ve geldik yolculuğumuzun son durağına, işin biraz daha sıkıcı ama bir o kadar da önemli kısmına, ince ayrıntılar, yani genel hükümler ve tabii ki bu işlerin bir de maliyeti var, ücretler.
Tabii ki bu kadar işlem bedavaya olmuyor. SPK'nın da aldığı ücretler var. Bakın, genel olarak ihraç değerinin binde ikisi gibi bir oran var ama ilginç bir detay dikkat çekiyor. İlk defa halka arz olan şirketlerde nominal değerin üstündeki kısımdan alınan prim ücreti daha düşük. Yani binde bir. Bu da sanki SPK'nın hadi gelin halka açılın size küçük bir kolaylık yapalım demesi gibi bir şey.
Peki diyelim ki şirketin büyük bir ortağı hisselerini satmak istiyor. Öylece piyasaya girip milyonlarca lotu satabilir mi? Hayır. İşte burada pay satış bilgi formu devreye giriyor. Eğer büyük bir ortaksanız, ki bu oran zaman zaman değişebiliyor, şu an geçici olarak %3 ve üzeri, piyasada satış yapmadan önce bu formla SPK'dan onay almanız gerekiyor. Bu niye var? Piyasayı ve diğer yatırımcıları ani ve büyük bir satışın yaratacağı şoktan korumak için. Şeffaflık her şeydir.
Şimdi size ilginç bir senaryo anlatayım. Bir şirket hiç istemese bile halka açık hale gelebilir. Nasıl mı? Diyelim ki büyüdünüz, ortak sayınız bir şekilde 500'ü aştı. İşte o an kanun sizi otomatik olarak halka açık şirket kabul ediyor. Ve size diyor ki, tebrikler artık halka açıksın, borsaya girmek için 2 yılın var. Yani bu kaçışı olmayan zorunlu bir yol.
Peki tüm bu kuralları, tebliğleri, formları topladığımızda ortaya ne çıkıyor? Aslında pay tebliğinin yaptığı şey şu, bir yanda şirketlerin büyüme hayallerini gerçekleştirmesi için bir kapı açıyor, sermayeye ulaşmalarını sağlıyor. Diğer yandaysa o kapıdan giren küçük yatırımcıyı korumak için duvarlar örüyor. Yani hem büyümeyi teşvik ediyor hem de yatırımcıyı koruyor. İşte bütün mesele bu hassas dengeyi kurabilmek.
Peki tüm bu yolculuğu tamamladığımıza göre aklımıza şu kritik soruyu da bırakalım. Bütün bu kurallar, bu koruma mekanizmaları evet piyasayı daha güvenli kılıyor. Ama acaba aynı zamanda şirketlerin de elini kolunu biraz bağlıyor, onların daha hızlı büyümesinin önünde bir engel teşkil ediyor olabilir mi? Güvenlik mi yoksa büyüme hızı mı? İşte bu sermaye piyasalarının hiç bitmeyen tartışması.